Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Her satırında ayrı bir dünyaya ışık tutan bu eserler neden ilgi görmüyor? Anlamış değilim. Cümle tamamlandığı için burada noktanın kullanılması doğru. Ayrıca bu virgül de doğru. Buraya soru işareti gelemez. Neden gelemeyeceğini söyleyelim. Soru işaretinden sonraki ifadeye daima büyük harfle başlanır. Ancak burada anlamış ifadesi küçük harfle başladığı için buraya sadece virgül gelebilir. Peki cümlede soru anlamı yok mu? Burada neden sözcüğü var? Soru işaretine ihtiyaç yok mu? Arkadaşlar bu cümlede yok. Çünkü bu soruyu soran kişi soruyu kendisi cevapladı. Yani karşı taraftan bir cevap beklemiyor. Anlamış değilim dedi. Yani cevap istemeyen bir cümle. Dolayısıyla burada soru işaretine de ihtiyaç yok. Yani bu cümlede hata yok. Bunu geçtik. Kitap okumayı ihmal eden gençler, bu davranışınızın sizi nelerden mahrum bıraktığını bilseydiniz çok şaşırırdınız. Şimdi arkadaşlar bu cümlede bir hata var. Bunun nedeni şu. Burada bir seslenme var. Gençlere burada sesleniliyor. Şimdi seslenmeler arkadaşlar, seslenmeler ünlemdir. E, ünlemin olduğu yerde de ünlem işaretinin kullanılması gerekir. Ancak gençlerden sonra ifadeye küçük harfle başlandığı için buraya virgül gelir. Çünkü ünlemden sonra ifadeye nasıl başlanır? Büyük harfle. Peki bunun ünlemi ne olacak? Bunun ünlemi tabii ki cümlenin sonuna gidecek arkadaşlar. Yani cümlenin sonunda nokta değil, ünlem işaretinin kullanılması gerekir. Dolayısıyla burada bir hata var. Bizim cevabımız B seçeneği oldu. Şimdi diğerlerine bakalım. İlkeleri Fransız şairler tarafından belirlenen sembolizm, şekil mükemmelliğini esas alan parnasizm, duygusallığa dayalı romantizm gibi akımlardan oldukça farklıdır. Şimdi farklıdır yüklem, farklı olan ne? İlkeleri Fransız şairler tarafından belirlenen sembolizm. Arkadaşlar burası özne. Şimdi özneden sonra, özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler veya söz grupları varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise özneyi bunlarla karıştırmamak için biz özneden sonra noktalı virgül kullanırız. Ancak böyle bir durum söz konusu değil ise biz özneden sonra sadece virgül kullanırız. Şimdi dikkat ederseniz burada şekil mükemmelliğini esas alan parnasizm, duygusallığa dayalı romantizm gibi akımlardan diyor. Yani burada eş görevli ifadeler var. Burada virgül kullanılmış. Dolayısıyla özneden sonra artık virgül değil, noktalı virgülün kullanılması gerekir. Burada da kullanılmış, yani bu cümlede de sıkıntı yok. Bunu da geçtik. Seçkin bir üslubun benimsendiği ve tiyatronun önem kazandığı klasisizmde şu kavramlara vurgu yapılır.
Akıl, sağduyu, ahlak ve erdem. Şimdi arkadaşlar kavramlar örneklendiği için açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Burada bir sıkıntı yok. Akıl, sağduyu, ahlak ve erdem eş görevli olduğu için bunların aralarında virgülün kullanılması da doğru. Burada da sıkıntı yok. Ayrıca biz V diyorsak son örneği söylüyoruz demektir. Son örnekte erdem olduğu için artık bunun sonuna üç nokta değil nokta getirilir. Yani burada da getirilmiş. Burada da sıkıntı yok. Bu cümleyi de geçtik. Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal gibi isimler Çehov tarzı, Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar gibi isimler ise Maupassant tarzı hikayeleriyle bilinir. Arkadaşlar bir yerde söz grupları varsa öncelikle eş görevli olanlar arasında virgül kullanılır. Ancak daha sonra konu değişip başka söz grupları tekrar söylenecekse konu değiştiği için araya noktalı virgül getirilir. Yani benim çizdiğim şu şekil mantığına göre noktalama işaretleri kullanılır. Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket arasında virgül var. Burada Çehov tarzından bahsedilmiş. Daha sonra Maupassant tarzından bahsedilmiş. Orada da başka isimler sayılmış. Aralarında virgül var. Dolayısıyla şurada konu değiştiği için buraya noktalı virgülün getirilmesi doğrudur. Yani bu cümlede de bir hata yok. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar.